Dünyada çok önemli bir kurum, çok önemli bir oda. Türkiye'nin en büyüğü ve yedi yüz elli bin üyesiyle İstanbul Ticaret Odası Başkanımız Sayın Şekib Avdagiç'i lütfen kürsüye rica ediyoruz. Buyurunuz.
Çok kıymetli Bakan Yardımcım, Cumhurbaşkanımızın çok kıymetli başdanışmanı, değerli başkanım, değerli hocalarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla, muhabbetle selamlamak istiyorum. Gerçekten bugün e, çok güzel ve dolu bir etkinlikte bir aradayız. Özellikle bu etkinliğin sürdürülebilir, e, sürdürülebilir gelecek zirvesi mottosuyla düzenlenmiş olması da bence bugünkü etkinliğe çok farklı bir e, ufuk açıyor, ufuk çiziyor. Geçen hafta Celal, Mevlana Celaleddin Rumi'nin yedi yüz ellinci ölüm yıl dönümünü andık. Onun da dediği gibi TOBFED mensuplarının da derdi kendilerine yol gösteriyor. Derdimiz insanlığın geleceği olunca bulunduğumuz her kurumda, her S T K'da yapacağımız gerçekten çok şeyler var. Değerli dostlar, özellikle biraz evvel ifade ettiğim gibi sürdürülebilirlik konusunda gösterdikleri hassasiyetten sonra, hassasiyetten dolayı öncelikle başkanımız ve bütün TOBFED yönetimini huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Kendileriyle biz görev yaptığımız kurumda İstanbul Ticaret Odası'nda da beraber görev yapıyoruz. İstanbul Ticaret Odası yönetiminde, ama aynı zamanda İstanbul'da faaliyet gösteren tüm kurumların çok büyük bir kısmı da bizim üyemiz. Dolayısıyla kendileriyle beraber de ve üyeleriyle beraber de yol yürüyoruz. Bizim bu süreçlerimizde verdikleri tüm katkılardan dolayı başta baş, Serkan Başkan olmak üzere tüm sektör mensupları da huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizler bugüne kadar doğayı, çevreyi, e, özetle yeryüzünü e, acımasızca tahrip ettik ve bunun da bedelini ödüyoruz, ödemeye devam ediyoruz. Özellikle sera gazı, ozon tabakası gibi bugün e, gündeme gelen birçok konu var. Bu konularda gerekli önlemleri çok az aldığımız veya almadığımızdan dolayı e, gerçekten her geçen gün daha büyük bedeller ödüyoruz ve önümüzdeki nesillere daha ağır bir, daha sıkıntılı bir dünya bırakıyoruz. Bu anlamda e, TOBFED bize bir ufuk açıyor açıkçası bugünkü mottosuyla. Herkes önce kendi kapısının önünü süpürerek bu işe başla, başlamalı diyor. Ve e, bu konuda azdan çoğa giden bir metodolojiyle e, geri kaldığımız, eksik yaptığımız bu konuları çok kısa bir şekilde çözebileceğimizin de önünü açıyor.
Biz de elimizden geldiğince bütün bu süreçlerde TOBFED'e ve onun e, temsilcilerine kurum olarak ve gene İstanbul Ticaret Odamıza bağlı İstanbul Ticaret Üniversitemiz, İstanbul Ticaret Üniversitemizdeki çok kıymetli hocalarımızla beraber katkı vermeyi sağlıyoruz. Katkı vermenin gayreti içindeyiz. Ee, gerçekten burada biraz evvel e, kıymetli Mustafa Ilıcalı hocamın ifade ettiği gibi İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin de birçok bölümü bu konuda olduğu gibi iş dünyasıyla iç içe, iş dünyasının sorunlarını, beklentilerini ve buna bağlı olarak toplumun genel refahını, konforunu yukarıya doğru çalışacak çalışmaların içinde e, bulunuyorlar ve burada faaliyetlerini sürdürüyorlar. Biz de özellikle mesleki eğitime İstanbul Ticaret Odası olarak özel önem veriyoruz ve bu konuda e, hamilik çalışmamız var, özellikle meslek liselerine yönelik. TOBFED de bu alanda önemli bir faaliyet gösteriyor ve e, bizim sürdürdüğümüz hamilik programına da bu anlamda katkı veriyor. Değerli dostlar, mutlaka ve mutlaka biraz evvel ifade ettiğim gibi insana ve doğaya dost olma ilkesiyle beraber süreçlerimizi devam ettirmek zorundayız. Burada sürdürülebilirliği bir üretim tarzı haline getirmek, yozlaşmadan üretmeyi e, hayatımıza geçirmek zorundayız. Biliyorsunuz Avrupa Birliği iki bin on dokuz yılında çok önemli bir adım attı ve önce gönüllü sonra mecburi olarak çevreyle dost üretime geçilmesini şart koşan Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat sürecini devreye aldı. Bu özellikle otomotiv sektörünü uçtan uca çok etkiliyor. Yani üretimden, üretimde kullanılacak komponentlerden araç üretimine, araçların piyasaya çıktığı zaman e, yaktıkları yakıta, çevreye yaptıkları salınımlara kadar bütün süreçleri fevkalade etkileyen bir unsur. Biraz evvel bence Serkan, Serkan Başkan'ın bir ifadesi çok hızlı ifade etti. Türkiye'de yaklaşık otuz milyon taşıt var ve günde bir milyon taşıt yıkanıyor. Dolayısıyla bir taşıtın da yüz litrenin üzerinde su kullandığını düşünürseniz en azından sadece bir noktaya dokunduğunuz zaman bile e, çevreye ve kaynaklarımıza ne kadar büyük bir katkı yaptığımızı burada görme imkanı bulabiliriz. Avrupa Birliği biliyorsunuz biraz evvel bahsettiğimiz mutabakat çerçevesinde iki bin elli yılına kadar tüm araçların çevreyle tam uyumlu sıfır karbon üretimi ne uygun bir şekilde hayata geçeceği, yollara çıkacağı bir süreci planlamasını yaptı. Bunu anons etti ve yavaş yavaş kurallar manzumesi de devreye girdi. Dolayısıyla biz de ya bu sistemin içine gireceğiz, sistemin içine girersek buradaki yaklaşımdan dolayı herhangi bir ek bedel, ek bedel ödemeden üretimimizi, ihracatımızı ve süreçlerimizi devam ettireceğiz. Ya da bu konuda geri adım atır, atarsak Gerekli sorumluluklarımızı ve e, yükümlülüklerimizi yerine getirmezsek Avrupa Birliği'nin kapısını çaldığımız zaman malımızı ihraç etmek için sadece otomobil ve taşıtları değil, onunla ilgili tüm komponentleri, tüm teknolojiyi, tüm e, hizmetler dahil süreçleri ihraç etmek istediğimiz zaman sınırda karbon vergisiyle o yerine getirmediğimiz sorumlulukların maliyetini bizden alacaklar. Dolayısıyla biz burada e, akıllı, mantıklı ve kendi menfaatimizi öncelikleyen bir süreç hayata geçirmek durumundayız. Herhangi bir bedel ödemeden gerekli bütün yatırımları zamanında doğru içerikte ve e, doğru e, bir yaklaşımla hayata geçirmelik, e, geçirmeliyiz ki bilahare toplum olarak, sektör olarak bir bedel ödemeyelim. Sayın Başkanımızla beraber özellikle İstanbul Ticaret Odası'nda çeşitli sektörlerin sertifikalandırılması konusunda çok önemli çalışmalar yaptık komitelerimizle beraber. Bunları da yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda komitelerimizden gelen her türlü talebi büyük bir memnuniyetle karşılıyoruz. Bir tarafta üniversitemiz var, komitelerimiz sektörlerimize hakim, onların getirdiği taleplerle bunları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde e, en önemli hedefimiz İstanbul Ticaret Odası olarak ve buna bağlı olarak da e, bütün sektörlerin ortak probleminin bir çözümü olarak iki bin yirmi dört için önemli bir mottomuz var. O E C D'de ne işte ne eğitimde olan gençlerin oranı yüzde on üç. Türkiye'de bu yüzde yirmi sekiz. Bizim şu anda üç milyona yakın gencimiz ne eğitimde ne işte. Dolayısıyla bizim çok hızlı bir şekilde bu gençlerin bir kısmını sertifika programları ile, eğitim programları ile onları motive ederek, işin içine çekerek en azından bunun bir, bir onda iki, bir onda üç milyonunu çok hızlı bir şekilde iş hayatına çekip bunu O E C D ortalamalarına indirmemiz lazım. Hepimiz elemansızlıktan, işsizlikten yakınıyoruz ama bir taraftan da bu kadar büyük, çok büyük, e, aslında çok canımızı acıtan bir e, genç, gen-, gencimiz de şu anda ne eğitim hayatının içinde ne iş hayatının içinde. Dolayısıyla inşallah kıymetli sektör temsilcilerimizle beraber, TOBFED'imizle beraber, diğer bütün sektörlerle beraber iki bin yirmi dört yılındaki en büyük mottomuz bu gençlerimize, üniversitemizle beraber, odamızla beraber dokunarak olabildiğince onları iş hayatının içine çekmek olacak. Ee, bu, e, TOBFED'in Sürdürülebilir Gelecek Zirvesi konusunda, e, ki bu, e, mottosunun bir defa daha öneminin altını vurgulamak istiyorum ve kendilerine bu başarılı organizasyonları için, bütün Türkiye'deki bu sektörleri, e, bir araya getirdikleri için, tanımı dahi olmayan birçok sektörlerin tanımlı hale getirdikleri için tebrik ediyor. Bundan sonraki çalışmalarında da, e, hem İstanbul Ticaret Odası olarak hem üniversitemiz olarak yanlarında olacağımızı ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Odası Başkanımız çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olunuz, var olunuz.
Sağ olun.
Evet, İstanbul